Katarina ustası as a Script.
Script sıçrayla içeri girdi. 3 kişi ultiyi tutturdu. Kog'Maw'u da öldürebilecek mi?
Selamun aleyküm. Ben as a Script oyundaki adım RB. <laughs> Hop. Bir oradayım bir buradayım hop. Lan ne yapıyorum? Yardım yardım lütfen lütfen yardım edin. <laughs>
Violence solves everything.
Sea boys, ben as a Script. Evet arkadaşlar, bugün sizlere çok istediğiniz gibi yenilmez Katarina yapıyorum. Yenilmez Katarina'da ürünleri şu an ekrana getireceğim. Bir saniye. Geldi. Geldi şu an. Evet, ürünleri geri çekiyorum. Tamam, teşekkürler. Arkadaşlar yenilmez Katarina'da yani ben çok beğenmedim açıkçası. Beğenmiyorum da yenilmez Katarina'yı. Neden bilmiyorum. O Electrocute'un o 2 level'daki kasar gibi. Yani okey, şampiyonla tamam biraz safe oynamamız gerekiyor. Bence benim görüşüm. Ya Katarina zaten hani eskisi kadar öyle güçlü değil, o kadar güçlü değil. Eskisi kadar güçlü değil o kadar. O yüzden arkadaşlar İrelia var bu arada. Bakalım neler olacak, neler yapacağız. Electrocute olmadığı için şu an nasıl bir hasar çıkacağını hakkında hala hiçbir fikrim yok. Atlayacak o minyon herif de bu arada. Onu bekliyorum atlamasını. Atla Kardo, gel atla bu minyona da. Biraz Q düz vuruş yap bir de. Atmadı, güzel, tamam tamam, güzel güzel, sıkıntı yok. İrelia biliyor bu arada belli hareketlerinden. Az çok çocuk beyni var. <laughs> Az çok çocuk beyni var. 2 level'da ilk kan gelmeyebilir ama yani yapacak hiçbir şey yok. Karakter Irelia var karşımda. Irelia çok zor bir matchup Katarina'ya karşı. Kolay değil yani. Hop şöyle biraz sıkıntı oldu ama. Kaç stack var? Daha bir stack. Atlayacak bu arada minyonlar. Bu minyonlar atlarsa cezalandırabilirim. Cezalandırabilirim. Atlayacak. Chat biz cezalandırıldık. Hop. Evet. Bir tek bizim için sıkıntı oldu burada. Ama dediğim gibi safe oynayayım. Yenilmez Katarina cidden, cidden çok güçsüz. Benim görüşüm budur yani. O E flash atmaz umarım. Şuraya. Tamam. Çok hasar yedim minyonlardan.
Tamam güzel, sıkıntı yok. O büyük minyonu kaçıracak bu arada. Atlarsa ölür o büyük minyon, haberi olsun. Büyük minyon atlayacak mı acaba? Çok merak ediyorum. Atlayıp kendini yakabilir şu an. Atla. Atla kanka. Atla, atla minyona öl. Oha. Tamam öldüm, çok güzel. Tamamdır. Abi bak. Adamı nasıl gördün mü nasıl cezalandırdım adamı? Geliyorum kanka da yani ne? Neyin sesi bu? Anlamadım. Adam o büyük minyonu almak için öldü. Orada bir tık minyon blok yedi gördüğünüz gibi. Güzel. Yani şöyle, ben oynadığım kadarıyla Katarina'yla şu anda yenilmez oynadığım kadarıyla birazcık early'si biraz güçsüz benim görüşüm. Karakteri şey yapmamız gerekiyor. Nasıl desem? Aynen bundan alacağım bu arada ya. Aynen. Karakteri birazcık böyle safe takılmamız gerekiyor. Yani Katarina eskisinden biliyorsunuz. Eskiden çok güçlüydü early'de. Early'de aşırı güçlüydü. Şu an karakter biraz early'si biraz düştü. Bayağı zayıfladı early'si. Yani birazdan kastım çok düştü eskiye göre. Mid game ve late game'de böyle hani early'de birazcık safe farm misali. Safe farm takılırsanız, o trip takılırsanız çok güçlenebilirsiniz. Yenilmez Katarina da o yüzden güçlü olabilir late'de. Çok çok güçlü olabilir eminim yani. Electrocute'dan güçlüdür büyük ihtimalle late'de ama dediğim gibi mid game'de birazcık sıkıntı yaratabilir şampiyon. Hani Electrocute biliyorsunuz. Şöyle bir güzel, tamam. O büyük minyonu atlayacak, isteyecek o büyük minyonu. Hop. Dodge'layamadık. Sıkıntı yok. Sıkıntı var. Yani karakteri nasıl görüyorsunuz ne kadar yüksek bir damage'ı var Irelia'nın. O büyük minyonu kaçırdım mı? Kaçırmadım, güzel. O minyonu isteyecek bu arada Irelia. Haberiniz olsun. İsteyecek o minyonu. Güzel. Çok temiz takası gördün ama değil mi takası? <laughs> Ama bak gördün o takası, anladın mı hani? O takas çok önemliydi oradaki takas. Adam hiç beklemiyordu onu işte. Rakibin beklemediği hamleler yapacaksın arkadaşlar. Eski Katarina gibi aynı mantık. Rakibin beklemediği hamleler tarzı. Burada bu videodan sonra büyük ihtimalle Singed videosu gelecek. Singed veya Yasuo takılabilirim. Haberiniz olsun. Yani hep Katarina hep Katarina olmayacak. Kanka yani bu yaptığın hareketi bana söyler misin yani? Bana bu mantıklı bir şey söyle şu an bu hareket hakkında. Hop. Flash'ı var bu arada Irelia'nın. Büyük ihtimalle var değil mi? Beni istiyor, beni istiyor, beni istiyor. Bak safe tamam, birazcık try, birazcık try arkadaşlar. Yani videoda izleyip daha çıkır diye agresif oynamamıza gerek yok. Şöyle uzaktan uzaktan rakibi kilo öldürüyoruz arkadaşlar. Gelip şimdi üzerime oynayabilir o yüzden. Geliyorum kanka. Şu minyonu vermesene. Al bunu kanka sen. Okey. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şöyle Q'la rakibimizi öldürmeye devam ediyor. Hop. Şöyle kaçıyoruz. Çok güzel lan. Tamam. Çok güzel oldu bu. Helal olun bak. İşte jungle'ınız böyle el kol tutması gerekiyor bir tık. O büyük minyon isteyecek bu arada bak. O büyük minyon için ölecek bak. Tamam mı? Ölecek bak. Adım gibi eminim o büyük minyon için ölecek arkadaşlar. Adım gibi eminim diyorum bak size. Ölecek. O büyük minyon için ölecek yaklaşık bak şimdi.
Gördün mü? Öldü şu an. Ben biliyorum abi. Oyunu okuyorum okuyorum, anlıyor musun? Öldü bu da. Tankla. Hop. 20 oit oit 20. Tamam güzel güzel güzel. Tamam, bağırmaya çağırmaya anırmaya gerek yok. O Kayn çıkması çok güzel olabilirdi ama Shen ultisi geliyor. Geri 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 geri. Ha, kaçacak ama büyük ihtimalle. Flash'ı da yok. Öldü. Tamam, sıkıntı yok. Çok safe oynuyor arkadaşlar adam. Çok güzel. Çok güzel. Gel gel. Evet. Kayn da burada. Kayn kanka, yani bu yaptığın hareket hareket değil, haberin olsun. Aha. Abi. Tamam, sıkıntı yok. Düz vuruş, düz vuruş, düz vuruş, düz vuruş, düz vuruş. Kanka kanka ona düz vuruş at. Çok güzel. Gel bu. Allah, gelme gelme gelme, geri geri. <laughs> Çok gaza geldim, çok gaza geldim. Tamam, orada yani hasar niye çıkmadı bilmiyorum ama yani bilmiyorum, tamam. Kötü değil, o kadar kötü değil, o kadar kötü değil. Çok güzel be Pantheon. Pantheon helal oğlum. Tamam güzel, harika gidiyor şu an. Şu an tam istediğin gibi gidiyor şu an işler. Ya bu yenilmezin mantığını Hextech'ten sonra ölümün dansı alacağım. Çok merak ediyorum. Hextech ölümün dansı çok fazla söylendi yorumlarda. Dediğim gibi yorumların hepsini okuyorum arkadaşlar. Attığınız yorumların hepsini... Hop, öldük mü? Tamam, ölmedik, sıkıntı yok. Geri çıkalım, tamam. Fortnite videosu gelecek bak söylüyorum. Fortnite gelecek. LoL de gelecek ama bir süre LoL gelecek şimdi. LoL çekiyorum çünkü. Ölümün dansı geliyor. Ölümün dansı bu arada çok güzel item olmuş. Şu bayağı hoşuma gitti benim. Değiştiğini bu arada yeni öğrendim ben bunu, yaklaşık bir hafta önce falan öğrendim. Dediğim gibi çok arkadaşlar çok güçlü olduğunuz zaman karakterle roamlara çıkın her zaman. Bak Pantheon'un beyni olduğu için şu an middeki CS'e gidiyor, anladın mı? Mesela beyni var. Hızlı reset. Ben hemen buraya resetleyip döneceğim aga. Çok güzel. Şimdi Pantheon oraya alacak, tapa koşacak. İşte bu arada mantık budur. Abi geliyorum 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 geliyorum. Botta bir kuadramız yok mu kuadramız? Öl ona, öl ona. Hop, bir oradayım bir buradayım, okey. Bu da öldü. Çok güzel be. Leon orada sattı bu arada adamı. Niye bilmiyorum. Ya zaten satmasa da ölecekti bu arada. Hani kaçamazlardı benden. Okey de orası. Daha hani daha çok daha tam test etmedim Katarina'da yenilmez Electrocute muhabbetini. Ama Electrocute her zaman ve her zaman karşıda mesela karşı midde tank var. Pardon, öyle demeyeyim. Karşı jungle, karşı top lane, karşı support tanksa yenilmez gelir abi. Okey. Şöyle atlayalım. Atlamayacağım. Dodge. Güzel. Şu düz vuruş. Güzel. Bu takaslara dikkat etmez arkadaşlar. Takaslar çok önemli. Bu takas trade'leri çok güzel geçirmeniz gerekiyor. Haberiniz olsun. Burada Kayn falan gelirse şu an... Aha.
Çok güzel oğlum. Hop bir oradayım bir buradayım. Abi bir dakika, yenilmez sayesinde mi benim canım fullendi? Hop. Bir şey, benim canım yenilmez sayesinde mi fullendi? Bir dakika, benim canım yenilmez sayesinde mi fullendi orada? Yani yenilmez olmasa o kadar canım fullenir miydi? Abi çok güzel ulti bastım bu arada. O flash'ım çok iyiydi. Abi bunu bak, bu play'in üzerine bir like istiyorum, tamam mı? Bu play'in üzerine bir like istiyorum şu an sizden. Samimi söylüyorum bak, çok samimi söylüyorum. O play'in üzerine bir like istiyorum. Orada ben CC'lerden sonra böyle dönüp ulti basmaya flash'ım. Çok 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 cool göründü orada. <laughs> Oğlum yenilmez. Bir dakika, şu an yenilmez yüzünden mi bu kadar çok can çalıyorum anlamıyorum ki. Ama yenilmez tetiklenmeden çalamam ki bu kadar can ya, bilmiyorum. Bir triplere girdim yenilmez girince böyle sanki şey çok can çalıyormuş tribine girdim. Şu minyonu birazcık, bu kuleyi birazcık geç keseceğim arkadaşlar. Adam minyon kaybetsin. Biraz daha geç kesebilirdim ama işte size konuşmak için odaklanamadım pek fazla. Merkür alacağım. Haberiniz olsun. Çok fazla CC var karşıda. Merkür. Şimdi bundan sonra artık neye gidiyoruz? Morello. Morello. Abi bir şey diyeceğim aslında bak. Bak yenilmez katıyı sevdim. Bir tık sevdim. Hani hem bak hasarım okey. Belki çok olmayabilir. Çok hasarım çıkmayacak Morello hiçlik şey kadar ama. Bak yeni yeni bir kata build'i keşfedebiliriz şu an. Buradan sonra bir Morello. Morello'dan sonra bir Liandry eziyeti. Hem tanksın hem canın var, anladın mı? Ay <laughs> saçma. Go Cardo, yaklaş azıcık da ben atlayayım kanka. Güzel. Bu çok basic bir kill'di. Hem tank oluyorsun hem ölüm, hem tank oluyorsun hem hasarın oluyor. Ama hasarın o kadar çok olmuyor ama oluyor yine de hasarın. Aa, geçiliyormuş buradan, okey bak yaptım, gördün mü bu sefer? Oğlum ben çok kötü yerden geldim takım. Ananı satayım, sattık mı? Abi bok gibi yerden geldin o yüzden öldün diyenler bir videoya bir like atsın. <laughs> Ananı. Çok güzel. Hadi aldım orayı. Selamun aleyküm. Ben as a Script oyundaki adım RB. <laughs> Of çok güzel girdim bu arada. Bayağı güzel girdim. Şu mid kulesini hemen açalım buradan. Bir adamlar gelsin. Burada bir bak şu an bir tık evet bu adam ayında herhalde oyuna bakmıyor. <laughs> Hop. Bir oradayım bir buradayım hop. Kesin onu kesin onu kesin onu. Şeyim yenilenecek. Lan yenilenmiyor. Hadi birini ölsün. Lan ne yapıyorum? Yardım yardım lütfen lütfen yardım edin. <laughs> Sinir oldum şu an ha. Ben neyin sen ne şu an neyin hasarını yedim ben şimdi? 3 1 1 3 yazdı, gördünüz mü? Ay ben ne kadar kötü oynadım şu an.
Tamam. Ignite bitsin be. Kaçabilecek miyim? Kaçamadım. W'm ya çok kötü, çok kötü oynadım orada. Neyse bizim Vayne aldı orayı. Hadi oğlum. Flash. Tamam ya, kayıtlar orayı. Tamam kesin. E'si yok adamın. W'su da yok. Kovalayın onu. Hadi. Helal. Çok güzel. Şöyle bir şey eklemek istiyorum. Şu anki build'im Katarina da çok güzel bir build ama Ignite bitiriyor arkadaşlar. Bak Ignite yedim değil mi ben yine az önce? Baksana abi hani Ignite üstünden can çalamıyorum. Attığım hasardan can alamıyorum, anladın mı? Yani abi şu Ignite'de ağır yere açma o kadar sinir bozucu ki. Yani kaldırılmalı bence abi. Ignite ağır yere açmamalı ya. Ne oluyor lan? Agacım. Öyle bir giriş. Ay bok gibi ulti bastım. Yani bok daha güzel ulti basar, haberiniz olsun. Şunu alalım artık. Geldim ben geldim. Şu an galiba bir tık satıyoruz gibi. Bana kule çok... Ne oluyor oğlum? Bana kim vuruyor? Kule mi vuruyor? <laughs> Sardı, çok sardı. Lan bana gelmesin o. Ya. Of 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 of, çok güzel çok güzel çok güzel. Harikaydı abi. Evet arkadaşlar, yani yenilmez kata çok bak eğlendim ben. Samimi söylüyorum, eğlendim tamam. Yenilmez kata ne güzel ama yani Ignite bitir dediğin gibi yani bu benim biraz daha oturup o baksana çaldığım cana bakar mısınız abi, bak izle şimdi. Baksana abi canım fulleniyor, anladın mı yani? Şimdi alayım şöyle eksekle beraber. Yani dediğim gibi devam edecek yenilmez kata veya elektrik kata dediğim gibi. Video like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Seviyorum sizi. Hoşçakalın. Bay bay.